Benim ailem hepsi orada. Hiç kimse Türkiye'de değil. İletişim kurmakta çok zorlanıyoruz. Son zamanda çok fazla da iletişim kesiliyor. İnternet zaten yok, elektrik yok, su yok. Çok zor durumda yaşıyorlar. En son yaklaşık 4 gün önce konuşabildim. Annemin sesi duyabildim. Ama son günlerde sadece öğleden sonra bir mesaj geliyor. Bazen bazı insanlar da güneş üzerinden elektrik üretmeleri falan da oluyor. Oradaki interneti bağlayıp birkaç kişi gönderebiliyor mesajları falan. Yani biz şimdi bakıyoruz onlara, çok üzülüyoruz, çok zor durumda kalıyoruz, depresyona bile giriyoruz ama onlar da bir, yani mesela ben anneme babama sorduğum zaman da nasılsınız? İyiyiz çok şükür, hiç korkma. Biz iyi olacağız, hiçbir şey olmayacağız bize. Sabrediyoruz. Savaş Müslümanlar için başladı ve hiç pes etmeyeceğiz. Yine de devam edeceğiz. Yine de şehit olursak hiç arkamızdan üzülme, ağlama bile. Biz şehit olursak cennette seninle de görüşürüz falan. Öyle şeyler de söylüyorlar. Ben de çok üzülüyorum ama aynı zamanda Müslüman olarak şehit olmak ne kadar gururlu bir şey olduğunu çok iyi bildiğim için hiçbir şey söylemem. Her haftada ağlıyorum bunu görmekte. Bunu gördüğüm zaman da belki bu benim kardeşim, benim babam olabilir, benim annem de olabilir. İnsan bunu gördüğü zaman da çok üzülüyor. Bu savaş artık bitsin zaten. Çok zor durumda. Tıbbi malzemeleri bitti bile. Çok videoları zaten görüyoruz. Anestezi olmadan ameliyatı yapıyorlar. Çocuklar da ağlayarak, büyükler bile dayanamaz bu acı.
Ve bazı çocuklar bile su olmadığı için ilk hastaneye girdiğinde benim tedavi etmeyin, bana bir su verin diyor. Ailemi özledim, annemi özledim, babamı özledim. Sokaklarda dolaşıp biz orada hepimiz tek bir kişiyiz. Yani sokaklarda yürürsem bütün sokaklardaki insanlara selam verip selamlaşıyoruz. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Küçük bir yer Gazze oldu, 361 kilometre kare olduğu için küçük bir yer sayılıyor ama oradaki 2 milyon kişi yaşıyor. İsrail ne yaparsa yapsın, bütün dünya ne yaparsa yapsın, biz Filistinli olduğumuzu hiçbir zaman unutamayız. Filistin bizim hakkımız olduğunu çok iyi biliyoruz. Bunu kanımızda bile hiç pes edemeyiz. Ve bu savaş çok insanların gerçek yüzünü ortaya çıkardı. Bunu halklara söylüyorum. Siz yine de devam edin. Boykot yapın, yardım edin. Hep Filistin yanına olun, destekleyin, hiç pes etmeyin. Yine de büyük ülkelerinin büyük derdi ve en önemli derdini paradır. Para yanlış yöne harcarıyorsanız bu zulüm yine de devam edecek. Yine de çoğu insanlar ölecek. Sadece Müslümanlar değil, bütün insanları. Bu zaten insanlık bir savaş oldu. Çünkü sadece Müslümanlara değil, Gazze'deki bütün Hristiyanlara bile, kanisalara, Müslüman olmayanlar kişilere bile bomba atıyorlar. Hiç durmadan, hiç bir şey fark etmeden çocuk, kadın, büyük, genç, Müslüman, Müslüman olma değil, herhangi birini sadece Hamas'ı destekliyorum, sadece ben burada yaşamak istiyorum, çıkmak istemiyorum derse onu vurup öldürüyorlar. Ve bu yüzden biz hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Bunu çok iyi bilsinler. Ve bütün dünya halklara, bütün insanlara çok teşekkür ediyorum. Bizim yanımızdaki insanlara, bizi destekleyen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yani bu savaşta çoğu insanlar destek verdi bize ve çoğu insanlar Filistin hakkında çok iyi şeyleri bilmek başladı.